6 ay üzeri için kilo aldıran bebek kahvaltısı tarifi. İşte malzemeler. Bir tatlı kaşığı pirinç unu, bir bardak su, bir yumurta sarısı, bir adet ceviz, bir dilim meyve veya bir kaşık elma konsantresi, bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi. Şimdi gelelim yapılışına. Pirinç unu ve bir bardak suyu kısık ateşte mama kıvamını alana kadar karıştırarak pişirip soğumaya bırakıyoruz. Bir yumurta sarısını çatal yardımıyla ezip cam rendeden geçirdiğimiz meyve ve rendelenen ceviz içiyle karıştırıyoruz. Bu karışımın içine soğumaya bıraktığımız pirinç ununu da katıyoruz. İçine bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi de ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Mamamız hazır. Afiyet olsun. Bu tarif bebeğiniz için besleyici ve doyurucu bir kahvaltı olacaktır. Bu tarz tarifler ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.